Merhaba arkadaşlar. Excel'de iş hayatında ve günlük yaşamda sıklıkla kullanmakta olduğumuz ve oldukça işimizi kolaylaştıran düşey ara formülünü göreceğiz. Öncelikle basit bir tablo oluşturuyoruz. Ben zaten daha önceden oluşturdum. Burada belirtilen maddeler sizin istediğinize göre değişebilir, duruma göre. İsim kısmına Ahmet yazıyorum. Ve yaşı ve memleketi kısmını bana otomatik olarak getirmesini sağlayacağız. Eşittir düşey ara parantez içinde bizim bulmasını istediğimiz kişiyi seçiyoruz ve ardından arayacağımız değer kısmını seçtikten sonra noktalı virgül 2 noktalı virgül 0 ve parantezi kapatıyoruz. Bize otomatik olarak yaşını getiriyor. Bunu sağa doğru çektiğimizde bize otomatik memleketini de getirecektir. İsim kısmını otomatik olarak kendiniz liste halinde seçmek isterseniz veri kısmından veri doğrulamayı seçiyoruz. Herhangi bir değer kısmına tıklayarak liste kısmından kaynağa geliyoruz ve kaynağı da bizim buradan genel tablomuzda bulunan isim kısmını seçiyoruz. Buradan istediğimiz ismi şu an otomatik seçebiliriz. Ve yaşı, memleketi sizin kendinize uyarlayacağınız tarzda bütün etkiler gelmektedir.